Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhallebili künefe tarifini paylaşmak istiyorum. 2 su bardağı koymuş olduğum şekerin üzerine 3 su bardağı su ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık 15 dakika boyunca kaynatacağız. Kıvamlı bir şerbet olacak. İçerisine yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekledim. Tencerenin içerisine bir çay bardağından bir parmak eksik nişasta kullanıyorum. Nişastayı istediğinizi tercih edebilirsiniz. Bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde un ekledim. Yarım su bardağı kadar şeker ekliyorum. Bu şekilde olacak şekilde karıştırıyorum bunları birbirine. Üzerine 3 su bardağı süt ekliyorum. Sütü yavaşça eklersek topaklanmasını engelleyecektir. Bu şekilde yapıyoruz. Muhallebinin içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Ben bunları mikserle iyice çırpıyorum. İyice birbirine karışmasını sağladım. Kıvamı bu şekilde olacak. Yarım paket margarin ekliyorum. Bu şekilde eritiyorum. Eridikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Onu da iyice karıştırıyorum. Bu şekilde bir kabın içerisine 300 gram çekilmiş kadayıf kullanıyorum. Erittiğim tereyağı ve sıvı yağı bunun içerisine koyuyorum. İyice karıştırıyorum. Şerbetimiz hazır. Soğumaya bırakıyoruz artık. Küçük yuvarlak bir borcam kullandım. İçerisini biraz yağladım. Yapmış olduğum künefeden tabanına ve kenarlarına gelecek şekilde iyice yayıyorum. Kenar kısımlarında bu şekilde olması lazım. İçi biraz çukur olacak. Yaptığımız muhallebiyi içerisine koymak için daha önceden yapıp soğutmuş olduğum muhallebiyi kadayıfın üzerine ekliyorum. İyice yayıyorum. Ayırmış olduğum kadayıf parçalarını da üzerine ekliyorum iyice. Bütün muhallebiyi falan kaplayacak şekilde ekledim. Aynen bu şekilde üzerine biraz bastırıyorum. Dağılmasını engellemek için. Fırının orta rafında 200 derecede altı üstü kızarana kadar pişirdim. Ben bu şekilde bir tabak kullanıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Ters çeviriyorum.
Künefemizin altı da üstü de çok güzel bir şekilde kızardı. Üzerine ılık olan şerbeti ekliyorum. Tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık olacak. Her yerine gelecek şekilde ekleyeceğim şerbetini. Şerbetini ekledikten sonra 15 dakika dinlendiriyoruz. Ondan sonra servis yapabiliriz. Kıvamı da lezzeti de gerçekten çok güzel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim.